Hah, numarayı buldum.
Ay kızım daha karga şeyini yemeden ne numarası, ne oluyor?
Gönül'ün peşindeki adamların numarasını işte.
Ay nereden buldun, nasıl buldun?
Dün gece babamın telefonundan aradılar.
Ne? Bülent'e kadar ulaştı mı bu adamlar?
Aynen öyle. Ben gece gizlice babamın telefonunu aldım. Hani bir şeyler bulurum belki diye bakayım dedim. Gizli numaradan birileri aradı. Ben de açtım konuştum.
Ee ne dediler?
İşte babam daha önce bu adamlarla konuşmuş. Gönül'ün de avukatıyım demiş. Bir de üstüne adamları tehdit etmiş. Adamlar böyle çıldırmış durumdaydı.
Ee, desene bu adamların evi bulması an meselesi.
Aynen öyle. Gönül'ün adresini istediler benden.
Verdim deme.
Vermedim. Ama yarın sizi arayacağım dedim.
E ne yapacaksın?
Sanırım artık bu gönülden kurtulmanın vakti geldi. Vallahi ben arıyorum adamları. Yani gelsinler alsınlar Gönül'ü. Çünkü belli ki babam anneme söylemeyecek. O kadın da büyük ihtimal uyuşturuyor zaten.
Ay Melis! Bak o kadın Zeynep'in annesi. Olur da senin yüzünden Gönül'ün başına bir şey gelir de baban öğrenirse...
Ee?
Zaten babanla ilişkin sıkıntılı. Bu sefer bir şey olursa babanın elinden seni kimse alamaz, çok kızar.
Asıl bir şey yapmazsam bana çok kızacak bir babam kalmayacak Belkıs teyze.
Bak iyi düşün derim.
Şey, Ege nerede? Koşuya mı gitti?
Yo, sen görmedin mi?
Görsem niye sorayım Belkıs teyze?
Ay, Zeynep'le çalışacaklarmış. O yap hazırladıkları sunum videoyu falan çekeceklermiş. Ders çalışacaklardı yani.
<sighs> Of ya! Of! Yeter artık!
Ay kızım, Ege bu yıl mezun olacak. Şurada bir yılı kaldı. Ondan sonra okulla ilgili ilişkileri de kalmayacak bunların.
Tabii tabii ama o bir yıl içinde o yılan Ege ile benim aramı bozmazsa.
Ay nereye?
Lavaboya. Senin makyaj malzemelerini kullanayım da bir şeyler yapayım suratıma. Sonra da zaten eve giderim. Bu ikisini birlikte baş başa bırakmamak lazım.
Ay doğru diyorsun vallahi. Bülent'i Gönül, Ege'mi de Zeynep kapacak. Bela resmen bunlara yol. Bela.
Bülent, şu ceketini kuru temizlemeye vereyim mi, ne dersin?
Sen bilirsin, olur. Bu arada dün Zeynep'le Ege'nin sunumu vardı. Nasıl geçmiş?
Ya çok iyi. Birlikte çalışmaya devam ediyorlar. Biliyor musun? Zeynep aynı sana çekmiş. İleride çok büyük bir hukukçu olacak o.
Umarım.
Ay, Bülent, bu gömleğindeki koku ne?
Çok garip kokuyor bu ya.
Evet ama merak etme çok işe yarıyor. Hadi çıkar omzunu sürelim. Hadi.
Ah be Gönül ya.
Hadi çıkmamız lazım.
Bülent, bu gömleğe ne sinmiş bu? Bu koku ne ya?
Ee, şey hayatım ya. Geçen gün omzum ağrıyordu benim. Bizim büroda ne bulduysam sürdüm omzuma. Onun kokusudur bu.
Ay, bu koku bütün gömleğe sinmiş be Bülent. Hay Allah. Hayır yani ofiste böyle iğrenç kokulu bir kremin ne işi var ki? Kim almış da koymuş?
Ya şey, e, bizim bu temizlikçi çalışan var ya, Suzan Hanım.
Hı. Hı.
O almış işte, o getirdi. Sürdüm ben de faydası olur diye. E tamam onu da ver işte şeye, kuru temizlemeciye.
Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Ben hazırım, hadi.
Hı. Ay Bülent ya, of koku ceketine bile işlemiş. Gerçekten burnumun ucundan gitmiyor.
Feraye, ya tamam kötü kokuyu anladım. Ama inan omzuma çok iyi geldi. Hem sen zaten bunu kuru temizlemeciye göndermeyecek misin? O zaman bakarız. Eğer çıkmazsa başka bir formül buluruz. Bir daha da sürmem zaten, merak etme. Hadi at da gidelim.
Ay bu Melis nerede kaldı? Hala bitiremedi makyajını. Feraye? Ay ne oldu? Ay iyi misin?
Değilim ben kız. Hiç iyi değilim.
Ay geç geç. Ay ne oldu Feraye?
Bülent.
Ne? Bülent mi? Öğrendin mi?
Neyi?
Ay neyi öğrendiğini merak ettim işte.
Ay, ay Belkıs ne olur deli deli konuşma ya. Öğrendiğim bir şey yok. Yalnızca canım çok sıkkın.
Ay oğlum nasıl sıkılmasın hayatım ya.
Ya Belkıs sen, sen benim canımın neye sıkkın olduğunu biliyor musun?
Ayol Bülent dedin ya.
Evet. Bülent'in dün giydiği gömlekte garip bir koku vardı.
Ay parfüm mü? Ay, tabii ki parfüm.
Hayır hayır parfüm değil. Böyle böyle naneli, mentollü işte garip bir koku. Omzuma krem sürdüm dedi.
Kendim sürmüş.
Bilmiyorum işte, onu bilmiyorum ama bunu sordum ona. O da hani şirkette Suzan Hanım var ya, işte o kremi onun getirdiğini söyledi. Ben de şirkete gittim, Suzan Hanım'a sordum ve böyle bir kremden haberinin olmadığını söyledi.
Ne diyorsun?
Ben kızım, yani Bülent neden bana bu konuda yalan söylüyor ki? Gerçekten, ya gerçekten bunu anlam veremedim.
E peki Bülent'e sordun mu sen?
Neyi soracağım ben? Ay kusura bakma ne olur. Gerçekten, gerçekten sinirlerim çok bozuk. Eve de gidemedim. Çocuklar çalışıyor biliyorsun. Ben de senin yanına geldim.
Ay ne demek hayatım? Lafım olur. Başımın üstünde yerim var. E artık biliyorsun biz sadece dost değiliz, bir de dünürüz yani. Hı?
Anne iyi misin?
Ay Melis. Melis sen burada mıydın kızım?
Ha şey, e, ben Belkıs teyzeyle konuşmaya geldim de. Sen iyi misin? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ay bazen olur öyle. Toz kaçtı demiştin değil mi Feroş?
Ne tozu ya? Oradan bakınca dört yaşında mı görünüyorum Belkıs teyze? Hem annemin gözüne toz kaçması için de yani benim yatağımın altına kafasını sokması lazım.
<laughs> Ay Allah'ım ya, ay Allah'ım. Melis şu halimle de beni güldürdün ya.
Kız, gelincik. Umarım yatağının altında o kadar toz yoktur.
Yok canım abartıyor beber kız. Yıldız her yeri gayet güzel temizliyor.
Anne, anne ne oluyor?
Ya babanın söylediği bir şeye takıldım da Melis'ciğim. Onu anlamaya çalışırken işte sinirlerim bozuldu.
Ne oldu? Neyle ilgili?
Babanın gömleğinin üstünde bir koku vardı. Ben de sordum ona. Hani e, şirkette Suzan Hanım var ya, işte bir krem getirdiğini söyledi.
Ee?
Annen de Suzan Hanım'a sormuş. Suzan Hanım da ben öyle bir krem vermedim demiş.
Ay, okuldan arıyorlar, buna bakmam lazım. Buyurun hocam. Tabii tabii çocuklar çalışıyorlar. Evet.
O kremi Gönül denen kadın sürdü kesin.
Olabilir. Nereye? Melis bak sakın o adamları arama.
Sen bana bırak. Ben her şeyi halledeceğim.
Of.
Kimse benim annemi ağlatamaz.